Farklı Bakış kanalından tekrardan merhabalar. Sevgili Farklı Bakış ailesi. Bugün cumartesi bazı maçlar var. Ben sizlere bir sistem bir de e, kombine kuponu, dört maçlık kombine kuponu düşünüyorum. Öncelikle sistem kuponuna geçelim. Şimdi sistem kuponunu oynanmış haliyle gösteriyorum. Kulüp Brugge Charleroi başlaması yakın, yetişemeyebilirsiniz. Ev sahibi maç skoru üç bir. Bunu yetişemez için geçelim. Belki canlıdan değerlendirmek isterseniz. Vålerenga Bodo Glimt maçı diğer arkadaşlar. Ben bu maçta dört üç ve bir skor bekliyorum. Ev sahibi ya da deplasmandan. Yani gollü geçecek. birden üç, ikiden bir de olabilir. Gollü bir maç bekliyorum. beş iki falan da olabilir. Hiç belli olmaz. Ama gollü geçeceğini tahmin ettiğim bir maç. Diğer dedim o yüzden. dokuz oranı var. Keşke daha yüksek olsaydı. Halmstad Gais maçı ikiden bir olarak düşünüyorum. Dalkurd Norrby maçı deplasman Norrby üç bir skor kazanır dedim. Jönköping maçına ise arkadaşlar ev sahibi skor olarak üç bir kazanır. Kim ki C S K A Moskova maçı var, buna yetişemezsiniz. Ben üç buçuk gol üstü olarak değerlendirdim. Sistem iki üç olarak oynadım zaten bu kuponu. E, Tambov Rostov maçına gelecek olur isek, Tambov Rostov maçında ise arkadaşlar deplasman iki bir kazanır Rostov. Şimdi bu sistem kuponu arkadaşlar. Sistem iki üçün avantajı, sistem ikide eğer iki tane gelirse birbiriyle çarpılır. E, sistem üçte ise üç oran birbiriyle çarpılır. Bu da ciddi bir kazanç elde etmenizi sağlar. Bu yüzden sistem iki üç olarak oynadım. E, elli altı T L tuttu. Sistem iki oynasam yirmi bir T L tutacaktı. Bakalım, şansımızı denemek istedik. Misli oynanabilecek kupon var ise o da şu arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bunu daha oynamadım. Birazdan oynayacağım. Tambov Rostov maçı. Yani Rostov iki bir skor demiştik zaten. Deplasmanın iki gol ve üzeri atacağını tahmin ediyorum. En az iki tane atar diye tahmin ediyorum. Deplasman bir buçuk gol üst. E, Vålerenga Bodo Glimt maçı her ne kadar e, gollü geçeceğini düşündüğüm bir maç olsa da e, biraz garantiye yakın olsun diye karşı gol var aldım. E, Dalkurd Norrby maçında ise deplasman üç bir kazanır demiştim skorda. bir buçuk gol üstüne aldım. iki oranı var. Çok şahane bir oran. Yine Jönköping maçı var. Umeira. Burada da ev sahibinin ben iki gol ve üzeri atacağını düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk gol üstü aldım. Toplamda yedi yetmiş dokuz oranı var.
Denemek isteyenler bu şekilde denesin. İsterseniz de burada hemen oynamayın. Canlıda ona göre değerlendirebilirsiniz. Zaten şu maçların hepsi canlıda olan maçlar. Oradan da değerlendirebilirsiniz. Ee, İskoçya Ligi'ne bakmadım açıkçası. Bir şey diyemiyorum o yüzden. Sabahki maça da bakamadım. Bu şekilde değerlendirmeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne gelecek olur isek ben Barcelona'nın şurada skor, skorlar açtığınızda sizler de göreceksiniz. dört sıfır, dört bir, on sekiz on sekiz. Ben açıkçası burada dört bir skorun gelebileceğini düşünüyorum. Ee, hatta beş sıfır, beş bir de kırk kırk. Ee, o da olabilir açıkçası. beş bir olabilir. Ama tutup dört beş sıfıra dört sıfır oynamayın. Karşılıklı gol var alacaksanız. Yani dört bir, beş bir burada mantıklı olabilir. Bunlar da bu şekilde değerlendirmek isterseniz yazabilirsiniz. Bu maçı da böyle geçelim. Bayern Münih Chelsea maçı, maçı Bayern Münih üç sıfır almıştı. Biliyorsunuz. Burada ne yapar derseniz e, yine skor videosuna baktığınızda şöyle elde tutulur. Şurada bir sıfır Bayern Münih galibiyet on oran ama şurada iki iki var. Açıkçası beklemediğim şeyler. bir sıfır zor gözüküyor. iki iki zor gözüküyor. E, mantıklı olan burada Bayern Münih Chelsea maçında sekiz ellilerin bu aralar geldiğine dikkat ettim. sekiz elli gelebilir. E, yine de çok fazla oynayan olduğu için ben Şampiyonlar Ligi maçlarını kuponda yer vermedim. Şöyle onun dışında bakacak olur ise şöyle gördüğüm güzel varsa önerebileceğim sizlere. Bu maçları ben canlıda oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Gidişatına göre. Maç öncesi almak istemiyorum. Çünkü şöyle e, mesela Norrby maçı deplasman bir buçuk gol üst dedik. Mesela bu maçın ilk otuz dakikası sıfır sıfır olduğunda ben deplasman bir buçuk gol üst alırsam oranı zaten üç üç elli civarlarında oluyor. Yani öyle oynamak daha mantıklı. Bu yüzden o şekilde değerlendirmek gerekiyor. Şöyle bakalım. Pek bir güzel bir bülten yok arkadaşlar. Hep e, genelde M B S üç açılmış. Ben de anlamadım bu bizim Türk bahisini niye böyle yapıyorlar. Hep M B S üç. Şu maçların hepsinin tek maç olması lazım. İsteyen istediğini oynasın. Ve bol seçenekli olması lazım. Ayrıyeten böyle lig maçlar olmasa bile e, farklı e, sosyal lig gibi tarzında böyle bilgisayar üzerine oynanan maçların olması lazım ki millet heyecanla onlar da vakit geçirsin.
Bu kadar arkadaşlar. dört maç bence yeterli. iki dört maç. Ee, bu şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Benim e, şu Khimki C S K A Moskova maçında açıkçası ben ev sahibi iki bir düşünüyordum ama deplasman iki bir öne geçti. iki sıfır öne geçti şu an. Ee, ayrıyeten üç bir skor on üç değil. Bu maçkolik yanlış söylüyor sanırım arkadaşlar. üç iki olması lazım. Ee, şimdi mesela hatta şöyle yapalım. Ee, dün ayın yedisiydi sanırım. Orada bir maç göstermek istiyorum sizlere. Açılırsa tabii ki de. Bekleyelim, açılınca devam edelim. Evet arkadaşlar, Juventus Lyon maçını açmak istemiştim. Şimdi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde herkes Juventus'un, ben de dahil, tur atlayacağını düşünerek hareket etti. Ama üçüncü golü bir türlü bulamadı. Galibiyet almasına rağmen milleti gole çektiler. Bu tür maçlara canlı özellikle dikkat edin diyorum. Bugün Napoli olsun, Bayern Münih maçında olsun. Yine bunlar olabilir. Bu yüzden bu tür maçlara dikkat edin. Uzak durmanızda yarar var diye düşünüyorum. Benim e, ekstra size iki üç gol taktiği ile ilgili paylaşmak istediklerim var bugün. Onlar da sizlerle e, bugün e, video çeker, çekip e, anlatmak istiyorum sizlerle. Ki oradan da en azından canlıda gördüğünüzde değerlendirebilirsiniz. Umarım bugün e, onu da çekebilirim. Arkadaşlar soranlar var. Kanalımızın videoları belli. Maç skor taktiklerimiz belli. Oradan e, maç skoru nasıl bulunur bunlara göre değerlendirebilirsiniz. E, aşırıya kaçmadan. Ya mesela şöyle arkadaşlar, açılırsa şurası. <clears throat> Hemen bir tanesine örnek vereyim ben sizlere. Mesela şu Tambov maçı. Tambov Rostov. Ben iki bir skor dedim değil mi arkadaşlar Rostov? iki sıfır iki bir yan yana arkadaşlar. on buna basar, on buna basarsan. üç sıfır üç bir yan yana. on buna basar, on da buna basarsan. dört sıfır dört bir de yine aynı şekilde. üç buna bas, üç de buna bas. Toplamda bir elli lira gibi paran gider. elli altı lira gibi. Ama kazandığında fazlasıyla kazanabilirsin. Veya üçer lira at. Ne gider ki? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz liran gider. Ama bir tane üç bir gelse yirmi bir lira e, kazanırsın zaten. Veya yanına birkaç tane iki buçuk gol üst atarsan e, bu şekilde kazanç elde edebilirsin.
Ee, bu tür maçlarda biraz akıllıca hareket etmek gerekiyor. Videonun süresi uzuyor arkadaşlar. Fazla uzun olsun da istemiyorum. Ee, on dakikaya çekiyorum. Çünkü bildirim gelmiyor diyen arkadaşlar var. on dakikadan sonra bildirim geliyor diye duydum. Ee, o yüzden on dakika olmasını bekliyorum. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bugün yine fazla maç yok. Yüklenmeyin. Ee, seviliyorsunuz. Ee, kendinize dikkat edin. Yine dediğim gibi iki üç gol taktiği ile ilgili paylaşımlar yapacağım. Ee, ona göre takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.